Geçin geçin. Ne oldu? İdris alçağını vuramadınız mı?
Vuramadık. Elimizden kaçtı.
Yapmayın da.
Ama hiç merak etmeyesin.
Doğru etmeyesin.
Yarın sabah giderik, İdris'e azıcık kurşun dökerek. Değil mi uşaklar?
He ya.
He ya dökerik.
Tabi böyle böyle tökerim.
Rıza, baksana sen bilirsin. Bu korumalar günlük ne kadar para alırlar? Bir araştırsana, bir koruma tutsak ne kadar sipali lazım? Ha. Ha. Hadi ara beni sonra. Ha.
Ya aman be baba. Ya vazgeç bu koruma sevdasından Allah aşkına ya.
Yok, ben bu bünyenin evladını sahipsiz bırakmam. Ne yapıp edip sana bir koruma tutacağım.
Ya baba ben kendimi korurum, ne gerek var ya?
Tut, konuşma. Tutacağım dedim.
Ferhat bırak tutsun be. İşi sağlama almak lazımdır.
Lan abi sorması ayıp. Hangi parayla tutacaksın sen bu korumayı?
Bu parayla. Nereye soktum ben bu parayı ya? Ne oraya bakıyorsun?
Bak işte paran da yok be baba. Yani ayranımız yok içmeye, tatravalline gideriz şey yapmaya yani. Gel vazgeç şu sevdadan ya.
Aman be evladım. Bir koruma tutmak kaç paradır ki? Telefona bak ulan. Baba sıkılıp telefona bak deyince böyle bakılmaz. Al getir.
He.
Ha.
He, şimdi anladım.
Ha. Alo Rıza. Ha. Ne kadarmış? Ne? İki milyar mı?
Oh.
Peki sağ ol. Ha.
Hmm. Ha? Gördün mü? Nereden bulacaksın iki milyarı?
Klarnetimi satacağım.
Ah.
Ee, baba yadigarı klarneti mi satacağım be?
Olmaz be oğlum.
Delirdin mi sen abi?
Yapma baba. O klarnet senin için çok değerli biliyorum.
Doğru, çok değerlidir ama evladım kadar değerli değildir. Satacağım.
Hayır. Hayatta izin vermem baba. Ya bu babam nerede ya? Sabah sabah nereye gitti Allah aşkına?
Vallahi görmedim ki. Uyandım gitmişti.
Ben de görmedim. Muharrem'in çıktığını gördüm ama Yunus'u görmedim.
Hmm.
Herkese günaydın.
Aa.
Kısmet Hanım iyi sabahlar dilerim.
Neredesin baba ya? Gelsene şu kahvaltıya.
Geleceğim ama önce size bir sürprizim var. Sürpriz.
Sürpriz olabilir mi?
Ha ondan.
Allah Allah. Doğru be.
Ya ne oluyor be? Anlamadım hiçbir şey ya.
Sürpriz.
Hmm.
Gel.
Aa, kim bu ya?
Üzerinizdeki madeni şeyleri çıkarıp sonra tekrar geçin lütfen.
Baş üstüne.
Nasıl koruma?
Aa, koruma tutmuş be.
Bak böyle bir şeymiş koruma.
Ha.
Baba gittin sattın klarneti değil mi?
Sattım. Zaten eskiydi. Sesi mesi de çıkmıyordu. Bir alta yaramıyordu.
Yeme bizi be.
Hadi hadi. Koruma tuttuk oğlum. Çıkıp mahalleye hava atalım. Yürü.
Aman be baba.
Security. Yürü evladım.
Baş üstüne.
Yürü.
Ne olur Allah'ın şu parları bu ne haldir?
Protokol insan olduk pembe. Artık öyle her elini kolunu sallayan bizimle gözükemiyor.
Ee.
Ayıptır söylemesi. Artık korumamız var Pembe abla.
Ne? Hakikaten koruma mı tuttunuz? Çekil haydi.
Hop hop. Yaklaşma fazla. Koruma arasana üstün içinde evladım.
Ne yaparsın? Dur. Dur ne yaparsın? Bırak beni be.
Kesin bize ait ve menfur bir saldırıda bulunacaktı.
E, komşular.
Ara evladım ara ara.
Oğlum dur ulan diye komşular.
Ara ara ara.
Dur bırak bırak beni dedim.
Ara ara.
Ay bırak.
<laughs> Nasıl korumamız? Artıkın bize fikse bile vuramayacak pembe gacısı.
Fiske baba fiske.
İkisinden de vuramaz be evladım.
<laughs>
Biz de bu koruma olduktan sonra yürü kahveye gidelim.
Hadi security hadi.
Oğlum siz boşuna
Selam.
Abicim falsolu kesmiş Alex topu.
Alex'e o kadar para verdiniz be salak.
E, koy sen de kafayı o kadar.
Selam beyler.
Oo Rüstem gelmiş.
Dün geceden suya yatırmıştık ya bunu Muharrem abi. Yumuşayıp kıvama gelmiştir şimdi ha.
Kıvama geldiyse dövelim o zaman.
Muharrem abi çok ayıp ediyorsun ama.
Ee?
Haberin olsun kırıyorsun kardeşin kalbini inceden.
Ha, gel Yunus baba gel.
Ha, koruma tutmuş. Ee?
Security evladım. Onları bırak.
Yapma ya.
Bir ara bakalım.
Şunu.
Üzerinde kesici, biçici, delici bir
Hadi.
Kalk bakalım ayağa.
alet var mı bir bakalım.
Ne oluyor?
Aa!
Öttü.
Öttü. Demek ki üzerinde bıçak var. At o içeri.
Ya bırakın beni. Bırakın bir şey yok. Yok üstünde bir şey yok.
<laughs> Sen ne duruyorsun burada? Hadi yürü.
Ben niye gidiyorum abi ya? Ben niye gidiyorum ya?
Yürü hadi. <laughs> Baba George Bush gibi oldum vallahi be. Yani silah saklıyor olabilir diye herkese saldırırsın ha. <laughs>
Doğru dedim be Ferhat. <laughs>
Yanlışım varsa düzeltin ama Yunus baba paranoyak oldu resmen.
Gülmeyin. Security.
Buyurun.
Security evladım. Bu üstüne ara.
Baş üstüne.
Şunları komple ara.
Kalkın bakayım ayağa.
Ya ne yaparsın be Yunus?
Kalk ayağa.
Yunus baba ayıp ediyorsun şimşek ama ha.
Susun sıraya geçin. Saldırı tehdidi altındayız. Her bir taraftan saldırı gelebilir.
Olmuyor ama böyle.
<laughs> Şaka ulan şaka, Allah'ın kuroları. Oturun.
Şakaymış.
Baba ben bir çıkıp hava alacağım ya.
Tabii çık evladım.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Security.
Buyurun efendim.
Koş evladım. Ferhat abinin peşinde ol.
Vay üstüne,
Herhangi bir tehlike gelebilir.
Anlaşıldı.
Ula çabuk olun ula. Yakalayalım şu ırz düşmanını.
Aa. Aa.
Ula İdris. Ula gökte ararken yerde bulduk seni.
Hala İdris diyorsun ya.
Bu sefer elimizden kaçamayacağız.
Security hadi iş başı. Hı. Koruma tuttum kendime. Artıkın hiçbir şey yapamayacaksınız bana.
Ne yaparsın lan?
Konuşmayın. Ötüyor bu. Metal mi var üstünde?
Ha, metal vardır. Aha bu tabanca ötüyor.
Tabanca mı? Ha, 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 tutmayın, tutmayın beni.
Aa, nereye kaçıyorsun lan? Korusana beni. Security gelsene buraya.
Ee, kaldık baş başa. Yürü bakayım şimdi İdris Efendi. Benimle evlenip namusumu temizleyeceksin.
Yakala abini.
Ya bıraksana beni.
Hadi yürü bakayım.
Ya bırakın İdris mi değilim ben ya. Ya bırakın beni ya.
Ferhat nerede? Gelmedi mi eve?
Yo, seninle beraber değil miydi?
Yo. Kahvede ayrıldık biz.
Yoksa başına bir şey mi geldi Ferhat'ın? Yoksa vurdular mı Ferhat'ımı?
Deli deli konuşma be. Koruma tuttum ben oğluma. Kılına bile dokanamazlar. Neyse. Hadi hazırlanın, çalmaya gideceğiz.
Abi çalmaya gideceğiz de senin klarnetin yoktur. Götürdü sattı klarnetini. Ne çalacağız sorması ayıp.
Aman be kızım. Benim gibi büyük bir müzisyene alet mi lazım? Hiçbir şey bulamazsam bongo çalarım. Nasıl güzel ses çıkarıyor? Ha?
Aman be abi gene hatırlattın ha.
Deli bu oğlan, deli.
Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz da bayılana limon. Bana gazoz, bayılana limon.
Buyurun, buyurun.
Ay, ay, deri.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne oldu? Karadeniz'de gemileri mi battı?
Şey Yunus Baba, nasıl söylesem şey...
Demek ki şey, enteresan. Şeyden bir şey anladınız mı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben söyleyemeyeceğim. Sen söyle.
Beyefendi, başınız sağ olsun.
Ne oldu?
İsmet Baba sizlere ömür.
Ne? İsmet Baba öldü mü?
Maalesef kaybettik İsmet Baba'yı.
Ah İsmet Baba, bizi bırakıp nereye gittin?
Yunus. Evladım.
İsmet Baba öpeyim. İsmet Babam.
Ulan deli Kadir. Gel lan hayırsız.
Canım kardeşim bak klarnetimi getirdim.
on beş yılda anca tamir edebildin ha.
on beş yılda. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun. Çok büyük sanatkardı, çok.
Ay ben dayanamayacağım. Ağlayacağım lan.
Hani bir laf vardır ya, er ölüm erken bir ölümdür diye. Çok doğru bir laf ha. Hele İsmet Baba için daha bir doğru. Onun da klarnetini üflemesi, dünyanın kulağının pasını silmesi lazımdı.
İsmet Baba ölmeden önce vasiyet etmiş. Ben ölürsem klarnetimi götürüp Yunus'a verin diye.
Ah canım.
Klarneti o devralsın. Hiç susmasın bu klarnet demiş.
Söz veriyorum sana İsmet Usta. Bu klarnet hiç susmayacak. Roman sözü.